Evet, herkese merhaba dostlar, benim adım Orkun. Bugün sizlerle bir insan neden çok sevdiği kanalına video atmaz onu tartışacağız. Ama ne eşliğinde? Mad Dex eşliğinde. Ben burada sinirden bağırınırken siz beni izler misiniz bilmiyorum. Neyse, neden kanala video gelmiyor? Kanal atmaya üşeniyorum. Bir, kanal atmaya vaktim oluyor. İki, olsa bile çekmiyorum. İki, aşırı üşeniyorum. 3, tableti bırakmak istemiyorum. 4, çünkü video yüklerken uzun süre alıyor. Uzun süre tableti bıraktırıyor. Sonra sıkılıyor. Gidiyorum, gidiyorum. Bir şeyler olup veriyor. O yüzden ben de video atmaya çok üşendim. Çok, yani kısacası üşendim ve video atsam ne zaten bütün abonelerim, genellikle bütün abonelerim 23-25 kişi okullu olduğu için izlemezler yani, vakitleri olmadığı için. Neyse, şimdi Mad Dex nedir? Mobilde bir parkur oyunu. Bir sucuğu yönlendiriyorsunuz. Evet. Bu bir sucuk ama kanlı bir sucuk. Bu yukarıdaki var ya şu. Aha. Nasıl göstereyim? Bir anda parmak attım ona. Ha. Şunu görüyor musunuz? Onu kaçırıyorlar. Bu sucuğun sevgilisi o. Onu kaçırıyor bir tane dabbe el. O bu da diyor o dabbeyi öldüreceğim. O dabbe buraya gelecek diyor. Sevgili benim diyor, şey benim diyor. Sucuk benim diyor. Kan benim, damar benim diyor. O dabbe buraya gelecek diyor. Sonra dabbeyi aramaya gidiyor. Bu sırada kurtarmaya falan çalışıyor. Vallahi kurtaramıyor. Mutsuz oluyor. Çok değişik anlatıyorum. Ben bile anlamıyorum. Because I'm Batman. Ne? Vallahi sucuğu yardılar bildiğiniz böyle sucuğu yardılar. Yumurtasız sucuğu biz, şapkalı bir ağlayan bir sucuk. Abi tipi çok değişik ya. Bu yüzden kanala video gelmedi çok üşenmekten. Ah, reklam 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 reklam. Reklam. Yanlışlıkla reklama bastım. Lanet olsun. Kendimden şu anda sinir duyuyorum. Reklamdan çıkabilir miyim abi? Bari sesini kısalım yani. Ha, sesini kıstık. <laughs> En azından reklamın sesini kıstık. Abi niye konuşamıyorum? Lanet olsun. Lanet olsun. Belki çok yoruldum ya. Bugün çok yoruldum. Okulunuz nasıl gidiyor? Yeni eğitim öğretim yılı başladı. 3. haftayı dolduracağız. Nasıl gidiyor okulunuz? İyidir inşallah. Kapanır mısın sağ? İnşallah iyi gidiyordur. Notlar nasıl? Oyun neden kasıyor bu kadar? Abo! Vihi! Vuş! Kasma lan! Niye kasıyorsun? Sakin ol şampuan. Sakin ol. Sakin ol. Ha. He. He. Sakin. Gel beni kes.
Abi oyun neden bu kadar kasıyor? Oyun çok kasıyor. Aşırı derecede kasıyor. Aa! Ama sucuğu bu şeyi kurtarmak için sucuğu sevgilisi şey lazım. Anahtar. Anahtar için şey lazım. Şey için şey lazım. Allah. Neyse. <laughs> Sucuk, sucuk kasma sucuk. Sucuk! Niye zıplarsın orada? Sucuk dayan mısın? Sucuk koş Allah. Niye yanlışlıkla orada tuşa basıyorsun? Koş! Geliyor. <laughs> Allah düştüm. <laughs> Bir sucuğun drama ve reklam girir. Aa, reklamlardan nefret ediyorum. Bir dahakine internetsiz video çekeceğim. Ama ya şu anda internetsiz video çekilmiyor ya. İnternette ne var? Kendi içine kaydediyorsun. İnternete mi bağlanıyorsun? Ne yapıyorsun internetten? Bilemiyorum. Çok sinir bozucu. Resim. Buraya geçeceğim. Burayı normalde çok kolay geçebilirim. Oy çok kasıyor be. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin. Be. Be. Bakın şöyle kan saçıyor. Sucuk saçıyor. Sucuk partikülleri. <laughs> Sizin sucuğunuz var benim. Sizin sucuğunuz yok, benim var. Beni mi keseceksin? Kesti adam. Adam keserim dedi. Kesti. Jileti aldı kesti abi. Baya baya kastı. Ya abi. Oyun neden kasmak zorunda? Neden kasmak zorunda oyun? Vay. Ah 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 ah. Ah ah. Hı? Baktım. Baktım. Oh, çok sessizim biliyorum. Çok konuşmuyorum. Neden konuşmuyorum bilmiyorum. Best of the game. Ten, ten. Ne Allah. Ölecektim lan. Az önce mikrofonu tükürmüş olabilirim. Pardon. Bildin az önce bildin. Rage'e girdim ha. Bu oyun vallahi yemin ediyorum challenge'lar için çok güzel bir oyun. Öldüm mü challenge al burada aşırı derecede kasıyor. Ben böyle video çekemem. Çekemem. Ha, yapamam. Neyse video kaç dakika olmuş bakalım. Ne zaten kısa bir video hemen yükleyip geçeceğim. <laughs> Üzerine intro bile yapmıyorum. Ne zaten artık intro yapmayı da kestik. Hadi 5 dakika olmuş. Hadi benden hadi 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 Mad Dex'e devam edelim hadi. Siz videosuz kalmayın diye ben burada video çekiyorum ya. Yaha yaşasın. Bunları falan hiç sevmiyorum. Az kalsın air show'ya geri atacak. Bütün her şeyimi de görmüş olursun. <laughs> Tap to continue. Böyle fıçık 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 Gonna go fast. Hop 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 hop. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Sucuk. Bir blokluk sucuğum ben. Önüm neden yamuluyor gidince? Vay Allah. Ah. Ya çok güzel gidiyordum ama. Vallahi çok güzel gidiyordum ya. Böyle Matrix havasında böyle fıçı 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 diye. Niye? Burada tek blokluk alanlardan zıplama tuşuna basarak flash gibi geçebiliyorsunuz. Hadi eyvallah. Hey, geçtim. Cam bloklar. Camlar. Ve bitti. Yeter. Evet, bitti. Birinci bölümde bitirdik. Bronz aldık. İki de şey aldık. Elmas aldık. Elmaslarla ya bölümlere geçebiliyorsunuz. Kaldığınız yerden checkpoint'ten devam ediyor. Ya da yeni karakter alıyorsunuz buradan. Kaça mesela bu 50. Oh, çok var. Hepsi aynı TL'de olduğu için istediğinizi alabilirsiniz. Ben kim almak istiyor dedim. Kim düşünelim. Dex ne lan? Dex ne abi? Vampir. Vampirler böyleymiş. Kıyafetleri şey yapan. Beast. Mojang. Splinter Cell. Dex click. Stick. Click ne oğlum ya? Goldman. Goldman. Bir de bunun arena modu var. Başka yerde. Abo. Menü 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 menü. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Reklam bitmiyor oğlum. Reklam hareket etmiyor. <laughs> Bıçak kesmiyor abi. Ana almış kadık tuttu. Kapanacak mısın artık? Teşekkür ederim. Çok sinir bozucu ya. Hep bu yaka bu yaka. Hayır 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 hayır. Hiç görmedim roketleri lan. Hop, bana mı kloklandınız? Allah. Allah. Nere nere nere? Trambolin etkisi. Huh. Ve.
Şurada geçelim, şurada geçelim. Ve ne aldık? Silver aldık. Yaşasın be. Oley be. Hadi bakalım bu gazla gideriz biz. Bu gazla var ya oyunu bitiririz oğlum. Kendi kendime gaz verdim. Hadi gidelim. Sessizlik ve reklam. Abi reklamlardan nefret ediyorum. Çok sıkıcı. Neden bütün ucuz oyunlarda böyle bedava oyunlarda olmak zorunda? Her türlü App Store size paranızı veriyor abi. Neden reklam koyuyorsunuz? Acaba App Store mu koyuyor? Düşündürücü. Hop. Ya ben burayı biliyorum lan. Tabii şurada geçebilir miyim? Heh. Selam. Getek burası. Şuraya geliyorsun abi. Buraya da geliyorsun abi. Buraya geçiyorum. Pıç pıç yapacağım. Hop. Burada bir solüsyon var. Oradan geçiyorum böyle. Tuşa basıyor. Abi üstümde patladı. Abi. Ne? Neyse çok kolay abi. Buralar geçmek çok zor. Neden bu kadar fazla abi kelimesini kullandım az önce? Neden? Burada yarım saat uğraştım ya. Ya şuradan geçeceksin Max. Dex miydi yoksa ismi? Ne yaptım orada ben de bilmiyorum. Hadi bakalım burada ortalara falan gelelim. Sonra bitirelim videoyu, çok sıkıcılaştı. İlk başta konuyu bitirdikten sonra aklıma hiçbir şey gelmiyor. Cidden aklıma hiçbir şey gelmiyor. O yüzden böyle sıkıcılaşıyorum. Şöyle. Kanlarım var orada. Sucuk solüsyonları. Bunların hepsi birer solüsyon. Şöyle geçtik. Şöyle yaptık. Şöyle düştük. Oha. Ben hack. Az önce ben neler yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Selam birader. Abi o kadar güzel ilerliyordum. Bana ne, continue, continue, continue. Çok güzel ilerliyordum açıkçası. Bence. Gelmesini bekleyeceğiz çünkü oyun yine kasmaya başladı. Ne güzel ilerliyorduk ya. Hadi bakalım burayı bitirelim geçelim. Hareket etmeyince de zaten süre gitmiyor yani. Çok easy. Hadi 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 hadi. Şurada şöyle dikkatlice gidelim de.
4. Elmas ver, ne olacak ki? Hadi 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 hadi. Bitti. Evet, buraya da geçtik. Buradan bronz aldık. Oha, nasıl almayı becerdim lan? Neyse. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 13 dakika boyunca zamanınızı çaldıysam özür dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Bitmeden önce son bir duyuru. Video gelmezse lütfen kızmayın. Ne zaten yorum da gelmiyor ki, bilmiyorum. Tek başıma böyle şeyler yapıyorum. Hadi hoşçakalın.